Birkaç tane konu başlığı var. Onlarla ilgili konuşmak istiyorum. Bir, <clears throat> öncelikle ligimizin iyi takımlarından, oyun organizasyonları olan ve özellikle Türk futbolunun son dönemlerdeki bence hem oyun olarak yetiştiği Çağdaş Hoca'yı tebrik ediyorum. Çağdaş Hoca'yı bir şeyden daha dolayı tebrik ediyorum. <clears throat> Çıktığı günden itibaren futbola çok değer katıyor. Oyun organizasyonlarından beraber savunmada, hücumda. Özellikle bugün taraftarın da bize karşı yaptığı şeyden dolayı da, orada gösterdiği nezaketten dolayı da gelip bize yardımcı olmasından dolayı da teşekkür ediyorum aynı zamanda. Bir futbol adamına yakışacak bir şeydi. Olaylara da şöyle ufak bir değineyim isterseniz. Çok alışık olduğum bir şeyler değil. Kayserispor da çok değerli bir takım, Trabzonspor da bu ülkenin değerli takımlarından bir tanesi. Benim Kayseri'de çok önemli dostlarım var. Berna Başkan'dan iletişimde olan biri, teknik adamım. Bazen oyuncu, bazen oyun üzerinden konuşuruz. Oyuncuyla rakip oyuncuyla hiç en ufak bir problemimiz yok. Saygılılar. Teknik ekibi bize karşı son derece saygılılar. Bu oyun 24 saat sonra, şampiyon olsan da olmasan da, finali kazansan da kaybetsen de, bugün kazansan da kaybetsen de 24 saat sonra bitiyor. Peki yani Trabzonspor veya bir başkası ne yapması gerekiyor? Tribüne karşı bir saygısızlığımız yok. Rakip oyuncuyla hiç problemimiz yok. Rakip teknik heyetle yok. Saygı, başkanına da saygım var, yöneticisine de var, dostlarım da var. Bu bir teessüf mü? Bir hatırlatma mı? Bunu böyle bir sitem mi? Bunu bir belirtmek istedim. Bugün milli takımdan dönen 10 oyuncum vardı. Son gün taktik çalışma yapabildik. Ama algısı seviyesi yüksek bir takım var ve zor bir rakibe karşı. Çünkü rakibin oyun planları var. Bugün şunu planladık. Üçüncü bölgede duran oyunda baskıyı değiştirdik. Başka bir baskı şekli ekibimden geldi. Bana da mantıklı geldi ve uyguladım. Bunu zaman zaman yaptık. Zaman zaman rakibin opsiyonları olduğu için bundan çıktılar. Biz akan oyunda baskı yapamayız. Bekledik 2,5 bölgede. Bazen bunu doğru karşıladık, bazen karşılayamadık. Rakip bazen çok derinlikte oynadığı için bekleri diagonallerle bazen kapattık, bazen onlar etkili oldular. Ama oyun beni ilk yarıda tatmin etmedi Trabzonspor adına. Rakibe belki bireysel hata, belki bir pozisyon verdik. Ama bizim özellikle beklediğimizde geçişlerden yakaladığımız 3-4 tane pozisyon vardı ilk yarı itibariyle. Duran toptan da geçen. Bugün Trabzonspor geçişten pozisyon yakaladı. Duran toptan yakaladı. Set oyunundan da yakaladı pozisyonları.
İkinci yarı itibariyle beni çok tatmin etti. Beraber de bitse de bu toplantıyı yapacaktım. Topla baskı yaptık. Yani baskı hani işte risk aldı, ona basıyor, buna basıyor değil. Topa sahip olarak bu baskıyı şiddetli bir şekilde olacak. Çünkü bunu yaptığın zaman rakibi fiziksel de yoruyorsun. Aynı zamanda kaybettiğin yerde de alabiliyorsun. Bence oyun beni ikinci yarı tatmin etti. Oyuncuların ikinci yarı itibariyle oyuna girmesi, onların verdikleri katkı çok güzeldi. İyi bir galibiyet, zor bir deplasmandan. Organizasyonlar olan bir takımdan zor bir galibiyet aldık. Onun için oyuncularımı tebrik ediyorum. Kayserispor'a başarılar diliyorum. Artı biz Trabzonspor olarak geçen senenin şampiyonu ve bir geçiş dönemi yaşıyoruz. Kasım ayına kadar bazen inişlerimiz çıkışlarımız olacak. Geçen sene 60 gole katkı yapan öndeki 3 oyuncum yok. Birinin kolu kırıldı, biri satışta gitti, bir tanesi transfer oldu. Ön taraf tamamen değişti. 7-8 tane oyuncu Ağustos'ta gelen bir oyunculardır. Bazen satıştan, bazen mecburiyetten, bazen sakatlıklardan bunu yaşadık. Ama geçiş dönemine sağlıklı gidiyoruz. Çünkü algı seviyesi yüksek, taktiksel de konuşabilen, yüksek enerjiye sahip bir gruba sahibim. İnişler çıkışlar olacak ama Trabzonspor her yarışın içinde olmaya, özellikle Kasım'a kadar olan bölümü sağlıklı biçimde geçmeye bütün hedefimiz o. Onun için tekrar oyuncularımı tebrik ediyorum. Kayserispor'a başarılar diliyorum. Çağdaş Hoca ve ekibine de teşekkür ediyorum.
Kendinizi tanıtarak.
Abdullah Avcı'yı biraz tanıyorsan, 20 senedir yarışmacı bir teknik direktör olarak herhalde 3 tane yoktur konuştuğum. Ben bir sürü oyun anlattım size. 3. bölgedeki baskıyı anlattım. 2. bölgede beklemeyi anlattım. Rakibin neler yapmak istediğini anlattım. Siz bana hakemi soruyorsunuz. Biz hakemleri konuşacaksak Türkiye'de biz bu oyunu geliştiremeyiz. Bunu net bir şekilde size söyleyeyim.
Başka soru? Buyurun.
61 Medya Ezgi Hocam, Antep maçında da bu karşılaşmada da siz de söylediniz, ilk yarıdaki oyunu pek de beğenmedim dediniz.
Ben çok oyuna giremedik ama.
Geriden dönen bir Trabzonspor vardı.
Nasıl?
Geriden gelerek oyunu kazanan bir Trabzonspor vardı.
Hı.
Soyunma odasının ardından yani orada nasıl bir planlama düşünüyorsunuz? Bu geri dönüşü nasıl sağlıyorsunuz açıkçası ben onu merak ediyorum.
Oyunda, şimdi bugün oyuncu da değiştirdik, oyun da değiştirdik. Birkaç kere içeride oyunu da oyuncu da, oyunun akışına göre şimdi çok artık oyun çok detaylı bir oyun oldu. Örnek veriyorum, Ahmet girdi, Mehmet çıksından çıktı bu oyun artık. Birçok detaylar var şimdi. Ekip olarak da rakip de bize analiz yapıyor, biz onları yapıyoruz. Biz böyle baskı yapacağız, onlar bize başka türlü yapabiliyorlar. Bazen oyunun akışındaki oyunu değiştiriyorsun. Oyuncuyu değiştiriyorsun. Oyuna dönmemizi sağlayan, hani biz erken final pası yapmayalım, topa sahip olalım, basit oynayalım da zaten çıkacaktı. Biz ilk yarıda memnun değilim oyundan, 5 pozisyonum var takım olarak.
Belki oyuna golle başlasak oyun başka bir senaryoya dönecek. Ama zor oyunlar kolay oyunlar değildir. Onun için ikinci yarı itibariyle oyunu domine etmemiz, saha dağılımımız ve genişlik. Orada ufak bir detay yaptık. Kenar oyuncuları tamamen çizgiye basmasını sağladık. İçeride sıkışmasını değil de basmasını sağladık. O biraz topa sahip olmada. Siopis'i çıkardık, topa daha biraz daha sahip olalım diye. Onlar doğru cevaplar verdi. Maçı kazandık.
Evet. Başka soru var mıydı? Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Öncelikle şöyle başlayayım. Trabzonspor'la Kayserispor arasındaki ilişki bizim için çok önemli. Bunu çok önemsiyoruz. Daha önce birbirlerini kardeş takım ilan etmiş iki kulübün ilişkilerinin sağlıklı bir şekilde devam etmesi bizim için çok önemli. O yüzden bugün kupa maçından kalan bazı tepkiler olmuş olabilir ama bunu ne tüm şehre ne de Trabzonspor'la ilişkilerimize zarar verecek yerlere çekmemek gerektiğini düşünüyorum. Hemen bizim saha dışından saha içine, saha içinden de saha dışına reaksiyonlarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Biraz kıvamında hareket etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Maça gelecek olursak öncelikle şunu söyleyeyim. Trabzonspor geçtiğimiz senenin şampiyonu. Çok iyi bir teknik ekibi var. Saygı duyduğumuz bir teknik ekip vardı karşımızda bugün. Çok da iyi maç oldu. Mücadeleci, çekişmeli, zevkli bir karşılaşma oldu. Şunu söylemek istiyorum. Biz zaten Kayseri şehri olarak büyük zorluklarla mücadele ediyoruz. Boğuşuyoruz diyeyim hatta. Transfer tahtamız kapalı biliyorsunuz. Değerli yönetimimiz maddi açıdan oyuncuları rahat ettirmek için ellerinden geleni yapıyorlar ama bir sıkıntımız var. Bunlar halledilir. Onun dışında saha içinde biz çok çalışıyoruz oyuncularımızla beraber. Çok tekrar yapıyoruz, çok çalışıyoruz, çok mücadele ediyoruz, çok kafa yoruyoruz. Sahanın içinde kalmak istiyoruz. Ama bizim mücadelemizin karşılığında hakem yok. Biz hakemlere karşı mücadele etmek istemiyoruz veya hakemlere karşı kazanmak gibi bir şansımızın olmadığını da biliyoruz. Ben bugüne kadar şimdi yani 3. senelik teknik direktörlük hayatımda hiç hakemlerle ilgili konuşmadım. Ama bugün Onur'un pozisyonunda önce bir kolundan çekilip sendeleniyor. Arkasından ensesine darbe yiyor. Ve ondan sonra ayakta kalmış olmasına rağmen iyi niyetiyle topu kazandığı bir sırada aleyhimize penaltı veriliyor. Ben Flash'ta da söyledim. Ümit Hoca'yı çok takdir ettiğimi, beğendiğimi söyleyemem. Belki o da benim için aynı şeyi söyleyebilir. Bu benim özgür iradem, özgür fikrim. Ama hata yapabilir, sahanın içinde gözden kaçırabilir ki görmedi zaten bu pozisyonu, penaltı olarak değerlendirmedi. Ben bu kadar bilimin ve teknolojinin işin içine girmiş olduğu yerde yapılan hatayı çok Olumlu karşılayamıyorum. Orada televizyondan izlenen, defalarca tekrar edilen, durdurulan, öne sarılan pozisyonda hata yapılmasını çok anlamlandıramıyorum. Bunların olmaması gerektiğini düşünüyorum. İnsanın sahanın içindeki hakem hata yapabilir. Bunlar daha önce başımıza geldi ki hiç konuşmadık. Ve işin sonunda ben liyakatten yanayım. Nasıl biz hata yaptığımız zaman geçtiğimiz dönemde işimizden oluyoruz. Liyakatin her yerde geçerli olması gerektiğini düşünüyorum. Oyun olarak da daha iyisi her zaman var bizim için. Oyuncularımıza hep bunu söylüyoruz. İlk yarı bir iki tane pozisyon verdik ama Trabzonspor riski aldıktan sonra aslında oyun tam da bize dönmüştü. İşte bir karar anı, bir an, oynanan bir an bizi maçı beraberliğe getirdi. Ondan sonra da kendi yapmış olduğumuz hatadan dolayı 2-1 maçı kaybettik. Trabzonspor'u tebrik ediyorum. Kendi oyuncularımla tekrardan gurur duyduğumu söylemek istiyorum. Çok iyi mücadele ettik. İyi oynadık. Daha iyisini de oynayabilirdik. Seyircimiz bugün muhteşemdi. Bizi çok iyi desteklediler. Her zaman sonunda söyleyeceğim şu, Trabzonspor'la Kayserispor arasındaki ilişki bizim için önemli. Bunun bozulmaması için zaten sahanın içinde gerekli müdahaleleri kendimizce yapmaya çalıştık. Ama dediğim gibi sahanın dışından içine, içinden de dışına reaksiyonlara biraz dikkat etmek gerekiyor.
Soru varsa alabiliriz.
Teşekkürler. Sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Çok bozuk yani, zorlama bir penaltıyla maçın bütün seyri değişti. 3-4 yıldır Trabzonspor maçına verilmeyen, verdirilmeyen bir hakem ne hikmetse bizim maçta görev alıyor ve herhalde kendini affettirmeye çalıştı. Bunu bir kaza olarak görüyoruz ama bu adaletsizliğin de hesabı sorulmalı. Zorla maç bir yerden bir yere taşınıyor. Yani maç kazandık diye boş havaya girmesinler.
Abi teşekkür ediyoruz. Buyurun. Seyircisiyle, yaptıkları çirkinliklerle, sahaya attıkları patlayıcılarla devam etsinler. Onların anladığı futbol dili bu. Gerçekten Kayserispor çok büyük bir özveriyle, mücadeleyle buralara geliyor. Ama maalesef yanlış bir düdük.
Penaltı penaltı.
Penaltı pozisyonu için mi efendim? Düşünceniz özellikle?
Ya ben penaltıyı saniyelik bir olay. Yani ben penaltıdan önce faul olduğunun %100 olduğunu gördüm. Yani önce faulü çalacak, sonra penaltı var, sonra bakacak. Ama maalesef direkt penaltı değerlendirildi. Öncesinde faul var.
Bu durumda sadece orta hakem mi yoksa VAR'dakiler de?
Valla varı, ortası, başı, sonu kimse artık bunu değerlendirecekler. Galatasaray maçında yanlış bir sarı kart, hakemlere hangi cezalar veriliyorsa bugün de bu maçın hakemleri iyi değerlendirilecek. Ama yani bu maça verilen hakem 4 yıl sonra bu maça verilerek eğer böyle sıkıntılı bir maça bu hakem veriliyorsa onu da federasyon kendi değerlendirecek. Kendi ölçülerine göre koyacak önüne. Ya bu Kayserispor olur, Giresun olur, başka bir takım olur, hiç fark etmez. Hakemler hata da yapabilir. İnsanız, anlık, saniyelik karar veriyoruz. Ben Ümit Öztürk'ün asla art niyetli olduğunu inanmıyorum ama bir baskı altında kaldığını bugün hepimiz gördük. Maalesef bu kadar güzel, bu kadar iyi top oynayan bir Kayserispor'un emeği bugün sahada gasp edildi. Başka söyleyecek bir şey yok ama şuna inanıyorum ki benim takımım bundan sonraki maçlarında da çok başarılı olacak. Biz çok maç kazanırız arkadaşlar. Ne yaparlarsa yapsınlar. Kayserispor'un bileğini bükmek öyle kolay değil. Kayserispor çok iyi bir takım. Çok iyi bir teknik heyet var. İnşallah biz sonradan bu işleri şimdi burada kameraların önünde şov yapmak gibi konuşmak değil. Daha sonra doğru düzgün bir açıklamayla inşallah bunları kulübümüzden yaparız. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Ben teknik heyeti ve futbolcuları girdim, tebrik ettim. Hepsine helal olsun. Ama demek ki her şey oynayarak kazanılmıyor. Bazen işte böyle bazı lobi faaliyetlerinin de iyi yapılması gerekiyor. Bunu da bugün sahada gördük arkadaşlar. Öyle bir şey yaptıysa kendisi cevap versin. Biz seyircinin oradan pet şişe atıyor diye Onur Gözbaşı kardeşim bak seyirciyle tartışıyor. Bu bize yakışmıyor diyor. Biz böyleyiz. Biz böyleyiz. Böyle olmaya devam edeceğiz. Biz sahanın efendisi olacağız. Onlar da patlayıcı atacak. Yani herkesi Türkiye kamuoyu izleyecek. Onun için yapacak başka bir şey yok. Kayseri adamlığıyla, efendiliğiyle her zaman kendisini ön plana taşımış bir şehir. Burada kavga veya gelen bir misafir takıma saygısızlık yapmak gibi bir geleneğimiz yok bizim. Onlar patlayıcı atsınlar. Onu her zaman yapıyorlar. Klasik meslek haline getirmişler. Sağ kenarındaki teknik heyetlerinin de yaptıklarını görüyoruz. Onlar da kamuoyu değerlendirecek ama Kayserispor Türkiye'nin sevgisini kazanmış, sempatisini kazanmış. Başında aslan gibi bir başkanı var. İnşallah bundan sonra daha iyi olacak. Bu şehirde sizlerin, şehrimizin büyüklerinin, hepinizin desteğiyle inşallah Kayserispor hak ettiği yerde olacak. Ne yaparlarsa yapsınlar muvaffak olamayacaklar. Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Sayın Başkan, yaşananlar var. Öncelikle oradan başlayalım. Tribünlere siz muhatap oldunuz. Neler yaşandı orada?
Yok, biz öncelikle arkadaşlar geçmiş olsun. Biz Kayserispor'u aslında söylenecek her şeyi söylediler. Biz Kayserispor'u ve Kayseri şehrini temsil ediyoruz. Misafirlerimizi çok güzel bir şekilde ağırladık. Beşiktaş maçında yaşananları maalesef hakem bize hatırlattı. O da o kadar dakika uzaması ve bugün burada verilen penaltı konusunda söyleyecekleri söylediler. Ben bir şey demek istemiyorum. Trabzon camiasına hayırlı olsun. Biz misafirperverliğimizi gösterdik. Bize yakışanı gösterdik. Ancak tabii akşamleyin kameralara bazı görüntüler gidecektir. Ne diyelim, üzgünüz. Takımımız Devam edecek. Biz mücadelemize devam edeceğiz. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Hayırlısıyla devam edeceğiz. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sağ olun. Çok kısa bize bir... Evet.